Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odamı tanıtacağım. Evet arkadaşlar, ilk önce şuradan başlayalım. Bugün gördüğünüz burası benim yatağım. Böyle yatağım var arkadaşlar. Şurada da şeyim var arkadaşlar. Bakın size şunu göstereceğim. Burada da şey falan filan var. Burada arkadaşlar laptopumuz var. Tabi arkadaşlar benim aslında arkadaşlar bir tane daha evim var. Orayı da size göstereceğim. Onun da videosunu çekeceğim bir gün. Böyle bunun altında da laptopunda da soğusun diye laptop böyle bir şey var. Düzeltelim. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Elim yetişmedi. Şöyle bir şey vardı bende ya. Ama arkadaşlar bu yere düşüp kırıldı. Siz de bir de bunu video çekecektim de hatta bakın şöyle yeri var. Size bir de bunu video çekecektim. Ama olmadı arkadaşlar. Çekemedim maalesef. Kırıldı gitti. Şurada arkadaşlar bir de anlamsızca bir taçımız var. Bu taç ne işe yarayacak abi? Gerçekten bunu niye aldık bilmiyorum. Ve bunu satın almadık. Bedavaya verildi bu. Koyalım. Bir tane arkadaşlar Pikachu'muz var. Gördüğünüz gibi. Bakın. Üstü çizilmiş. Birazcık çizildi. Üstü birazcık çizildi arkadaşlar. Arkadaşlar niye çizildi anlatayım arkadaşlar. Bakın hatta burada bir delik var. İçinde de bir şey var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çizilme sebeplerinden ise şudur ki bir keresinde arkadaşlar biz arkadaşımla birlikte arkadaşım bu eve gelmişti. Sonra arkadaşlar biz arkadaşımla beraber e, bunun içinde bir ses var. İşte şu ses. Onun içine bakmak için çok uğraştık. Her yerine kalemler soktuk ama işlemedi. Onların da işte şeyi arkadaşlar izleri bakın. Her yerinde çizikler var işte arkadaşlar. Bunları biz yaptık. E, kalemleri şey yapmak için e, kalemleri kırmaya çalışıyoruz. Böyle vuruyoruz vuruyoruz. Burası da çift çizik oldu. Bir de sonunda da şurayı ben burayı bir yapıştırdım, kırıldı. İçinden kablolar falan filan çıktı ama bakın şu çıkmadı. Onu yakında arkadaşlar bir tane videosunu çekeceğim. Onu aldım diye bir tane videosunu çekeceğim. Neyse arkadaşlar. İkincilerden birisi işte şudur ki bakın. Böyle bir tane şeyimiz var. Bunu büyük ihtimal bilenler vardır. Bunu bilenler vardır büyük ihtimalle. Bunun adını ben unuttum. Bunu kulağına takınca ses geliyor diyorlar da ben hiçbir ses duymuyorum. Yalan arkadaşlar, inanmayın. Kulağına takınca ses geliyormuş da bakın ikincilerden birisi ise şu. Bakın burada bir tane şeyimiz var. Gördüğünüz gibi. Burada şurada gördüğünüz gibi böyle bir tane var.
Gördüğünüz gibi böyle bir tane arabamız var. Ondan sonra da burada da bir tane kablomuz var. Yani kablo diyorum. Kulaklığımız var. Ben bazı videoları bunlarla çekiyorum. Gördüğünüz gibi. İçinde kulaklık var. Kapatamadım. Kapanmıyor arkadaşlar. Kapandı. Tamam, şimdi kapandı. Şunu şuraya koyalım. Burada da arkadaşlar okul malzemelerim var. Yani okul kıyafetleri falan filan. Şurada da bak burada da bir dakika. Gördüğünüz gibi satrançımız var. Şurada bir şey vardı ya bak. Şurada açılabiliyor. Burada da işte şeyimiz var. Açılmıyor arkadaşlar. Biraz da malzemeler var biraz. Burada kablonun ne işi var bunun burada ya? Bu arkadaşlar çok eskiden bizde böyle bir kablo vardı ama biz yenisini aldık galiba. Evet. Bunu da buraya kaldı arkadaşlar. Kapatacağım. Şurada da resim çizmek için şeyim var. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Bunun özelliği şu arkadaşlar. Biraz anlamsız bir özelliği var bakın. Bak bir tane kalem var, bu kalemle bir şeyler çizebiliyoruz. Tabii şu anda kamerada olduğum için birazcık diyorum, gördüğünüz gibi. Uğur çizdim mesela. Şuraya tıkladığımızda burayı da tıkladığımızda siliyoruz. De kameradan baktığım için birazcık koyamıyorum. Ben kameradan bakıyorum. Sen yandan bakmıyorum. Ben şu an tabletten çektiğim için yandan bakıyorum. Burada da arkadaşlar futbol kartlarımız var. Onları göstereyim mi bilmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi futbol kartlarımız var. Tabii yüzünü göstermeyeyim. Telif yeriz. Ya bilmiyorum telif. Bir de arkadaşlar şurada bir tane roketimiz var. Bakın gördüğünüz gibi bir tane roket var burada. Bu çok anlamsız bir şey. Bu çok anlamsız bir şey arkadaşlar. Bir dakika. Ho! Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar olsun. Hadi bay bay.